Merhaba arkadaşlar. Bugün size Karadeniz bölgesinde yetişen kara lahana e, bitkisini tanıtmak istiyorum. Özellikle Kastamonu, Sinop, Samsun, Trabzon gibi illerde e, yetişir. İçeriğinde bol miktarda C vitamini bulunduran ve antioksidan içeren kış sebzesidir. İçerdiği vitamin ve mineraller nedeniyle sağlığa çok faydalı olan sebze, bulundurduğu yüksek lif miktarı ile sindirim sistemini destekler ve düzenler. Vücudu toksinlerden arındırır, kalp sağlığını korur. Birçok farklı yöntemle tüketilebilen sebze, çiğ kavurma, haşlama ve buharda pişirme gibi birçok farklı yöntemle tüketilebilir. Haşlama yöntemiyle sebzenin yapraklarından sarma yapılabilir. Turpgiller familyasının bir üyesi olan koyu yeşil yapraklı bitki sonbahar ve kış aylarında yetişmektedir. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarının yaşandığı kış aylarında tüketilmesi enfeksiyon oluşumunu önler, hastalıklara karşı koruyucu kalkan oluşturur. Karalahananın birçok farklı çeşidi, çeşidi vardır. Dünyada en yaygın olarak kullanılanı Karadeniz bölgesinde yetişen kara lahanadır. Besleyici özelliği taşımasının yanında vücuda karşı pek çok faydası bulunmaktadır. Kara lahananın faydalı şu şekilde sıralanabilir. Metabolizmayı hızlandırır, bağışıklık sistemini güçlendirir, vücutta enfeksiyon oluşumunu engeller, İçerdiği beta karoten ile göz sağlığını koruyucudur. Kalsiyum açısından zengindir ve kemikleri güçlendirir. Antioksidan özelliği ile cildi korur ve yaşlanmayı geciktirir. Yüksek lif değer ile sindirimi kolaylaştırır ve kabızlığı önler. Düzenli tüketildiğinde kalp ve damar hastalıklarına karşı etkilidir. Astım, romatizma, safra kesesi gibi hastalıklara fayda sağlar. Stresi azaltır ve depresyona fayda sağlar. Kas onarımını hızlandırır ve kasları güçlendirir. Kırmızı kan hücrelerinde artış sağlar. Kansızlık sorunlarına karşı fayda sağlar. Kanser hücrelerinin oluşumunu engeller. Kara lahananın bir de suyunu içerler. Kara lahananın suyunda ise şöyle faydalar vardır. Kara lahana suyu cilt ve saç köklerini besler. Mide ve bağırsak ülserine iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Vücudun toksik maddelerden arındırır. İdrar söktürücüdür.
Özellikle yağ yakımını hızlandırır ve kilo vermeyi destekler. Kara lahana suyunun hazırlanması ise oldukça basittir. bir litre suya yaklaşık on adet yaprak, bu şekilde on adet yaprağı atıyoruz. Tabii ki kaynayan suyun içerisine atacağız. sekiz veya on adet yaprağı atıyoruz. Arkasından yaklaşık yedi sekiz dakika kadar haşlanmalı ve haşlanan yapraklar süzgeçten geçirilmelidir. Hazırlanan suyu sabahları aç karnına soğuk veya sıcak olarak tüketmeliyiz. Düzenli olarak tüketildiğinde vücuda pek çok faydası bulunmaktadır. Ancak ölçülü bir şekilde tüketilmeli ve aşırı tüketim konusunda dikkatli olunmalıdır. Aşırı tüketildiği durumlarda vücuda zarar verebilir. Kara lahanada hangi vitaminler var? Kara lahanada C vitamini, A vitamini, B vitamini, K vitamini, demir, kalsiyum, potasyum, sodyum, magnezyum vardır. Bu bitki gerçekten çok faydalı bir bitki. Karadeniz bölgesinde yetişir. Ee, yani Kastamonu, Sinop, Samsun gibi illerde çok tüketilen bir bitkidir. Faydaları da çoktur. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.